Merhaba arkadaşlar, larinksin sinirlerinden ve çevresindeki bazı oluşumlardan bahsedeceğim. Bu larinksimiz, şu trakeamız, larinksin tiroid kıkırdağı, krikoid kıkırdağı, hyoid kemiğimiz, membrana thyrohyoidea ve e, ligamentum e, thyrocricoideum, krikotiroideum, krikotomi yapıları da buradan. Şu, şu bezimiz, e, tiroid bezimiz, glandula tiroidea, tiroid salgılar. Şurada gördüğümüz sinir e, nervus laryngeus recurrens, nervus vagus'un onuncu kraniyal siniri olan nervus vagus'un dalıdır. E, aşağıdan gelir, bütün tiroid, bütün larynx kaslarının innervasyonu sağlar. Bir tanesi hariç öndeki krikotiroid kası, krikotiroid kasımız sesimizi kalınlaştırırdı. E, şu gördüğümüz nervus laryngeus superior'un, bu da nervus vagus'un adı, ramus internus'u. E, yanında arter ve ven laryngeus superior'ları membrana thyrohyoidea deliyorlar ve içeride e, burası recessus piriformis, armut biçimli çıkmazdı. Oro e, laryngopharynx'te bulunurdu. Burada bir plika yapacaklar. Plika nervi larynge'yi yapacaklar ve ses tellerimizin üzerinden e, duyu alacaklar. Şurası larynx'in girişi, aditus laryngeus. E, nervus laryngeus e, superior ramus internus'u ses tellerinin üzerinden duyu alacaktır. Ramus externus da, ramus externus da e, gelecek krikotiroid kasımızın innervasyonunu sağlayacak. Burası aditus laryngeus, şurası epiglotumuz. Epiglot önde dille, dile yapışık, dille epiglot arasında vallecula epiglottica aralığı olacak. İç tarafına baktığımızda yine aditus laryngeus'umuz, larynx'in girişi, plica vestibularisler, e, yalancı ses telleri, plica vocalisler, gerçek ses telleri. Aralarında ventriculus laryngeus dediğimiz e, boşluk var. Bu, burası da e, bezlerden zengin e, ses tellerinin e, ve çevre yapısının e, nemlenmesini sağlıyor bu bezler. İki ses telinin arasından aşağı doğru da aditus laryngeus mizmar ara, pardon mizmar aralığı deniyor ve şuradan da trakea başlıyor.